Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, yüksek tansiyon ve kalp yetmezliği tedavisinde kullanılan Atacand sekiz miligram yirmi sekiz tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Atacand'ın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci Atacand nedir ve ne için kullanılır? Atacand, etkin madde olarak kandesartan sileksetil, sekiz miligram içerir. Bu ilaç, angiotensin iki reseptör blokerleri, A R B grubuna dahildir ve kan damarlarını genişleterek tansiyonu düşürmeye yardımcı olur. Atacand'ın başlıca kullanım alanları şunlardır. Yüksek tansiyonun, hipertansiyon, tedavisi. Kronik kalp yetmezliği olan hastalarda kalbin yükünü azaltmak. Böbrek fonksiyonlarını korumak ve kalp krizi riskini azaltmak. Atacand, yirmi sekiz tablet içeren ambalajlarda satılmaktadır ve eczanelerden yalnızca reçete ile temin edilebilir. İkinci Atacand'ı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Atacand kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği kandesartan sileksetil veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa, hamileyseniz veya hamile kalmayı planlıyorsanız, şiddetli böbrek veya karaciğer yetmezliğiniz varsa, kan basıncınız aşırı düşükse, dikkatli kullanınız. Böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği veya diyabet hastasıysanız doktorunuza danışmalısınız. Potasyum seviyenizi etkileyebileceği için potasyum takviyeleri ile birlikte dikkatle kullanılmalıdır. Diğer tansiyon ilaçları ile etkileşim riski nedeniyle doktor kontrolünde olmalıdır. Üçüncü Atacand nasıl kullanılır? Yetişkinler için günde bir kez sekiz miligram bir tablet alınmalıdır. Tedavi süresi, doktorun önerdiği süre boyunca düzenli olarak devam edilmelidir. Bol su ile birlikte alınmalıdır. Aç veya tok karnına alınabilir. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler kesinlikle kullanmamalıdır. Yanlışlıkla yüksek doz alırsanız, şiddetli baş dönmesi, düşük tansiyon ve bilinç bulanıklığı gibi belirtiler görülebilir. Bu durumda hemen bir doktora başvurmalısınız. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Atacand kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir.
En sık görülen yan etkiler şunlardır. Sinir sistemi üzerindeki etkiler. Baş dönmesi, halsizlik, baş ağrısı, sindirim sistemi üzerindeki etkiler, mide bulantısı, karın ağrısı, ishal veya kabızlık, bağışıklık sistemi üzerindeki etkiler, cilt döküntüsü, kaşıntı, hafif alerjik reaksiyonlar. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. beşinci. Atacand'ın diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında Atacand'ın etkisi değişebilir. Diğer tansiyon ilaçları, tansiyonun aşırı düşmesine neden olabilir. Potasyum takviyeleri ve potasyum içeren diüretikler, kandaki potasyum seviyelerini artırabilir. Steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar, S S A D'ler böbrek fonksiyonlarını etkileyebilir. altıncı. Atacand'ın saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. yedinci. Atacand aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Atacand'ın fazla alınması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli baş dönmesi, tansiyon düşüklüğü, bilinç bulanıklığı, nefes darlığı. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın. Atacan sekiz miligram yirmi sekiz tablet.